Maşa, Toybox sihirli sürpriz kutuları Maşanın dondurma arabasına saklayacak. Bakalım Niloya bulabilecek mi? Hadi sen şimdi arkanı dön Niloya abla. Tamam tatlım. Hadi sakla bakalım. elliye kadar sayacağım. O zamana kadar lütfen saklamış ol. bir, iki, üç, dört, beş. Niloya abla saymaya başladı. Ben hemen saklayayım bunları. Aa, şu çekmeceleri mi koysam, şu dolabın içine mi koysam acaba? Bir deneyeyim bakayım. Aa, buraya sığmıyor. Burada çok görünüyor. Aa, buradaki dolaba da bakayım. Aa, buraya da biraz sığdı, biraz sığmadı. Aa, neden daha önce aklıma gelmedi ki? Heh, işte gizli geçit. Hop, burada Niloya abla uzun süre bulamaz. Şunu da yerleştirelim. Hmm, tam oldu işte. Hop. Üzerine de iyice bastırayım. Tamam, işte oldu. kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Hazır mı Maşa? Geliyorum ha. Geldim. Evet, şimdi aramaya başlıyorum. Bu masanın altında mı? Hmm, yok. E Maşa sıcak soğuk da bari birazcık yardımcı ol ya. Aa, haklısın, sıcak soğuk oyunu oynayalım. Tamam, o zaman tekrar başlıyorum. Masanın altında yok. Soğuk soğuk soğuk. Hmm, soğuk dedi. Soğuk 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 soğuk. Hmm, buralarda da yok. Bagaja da bakalım. Hmm, bu masanın altında ve bagajda da yok. Bir bakalım. Hmm, burada yiyecekler var. Yiyeceklere saklamış olamaz. Bakalım çiçek sepetinde de yok. Buradaki çiçek sepetinde de yok. Maşa çok gizli saklamışsın. Bu gizli toy boxları nasıl bulacağım gerçekten bilmiyorum. Soğuk soğuk Niloya abla soğuk. Çok uzaklara gittin. Hmm, demek öyle. Oo, burada da yok. Arabanın içine gireceğim artık. Ben şurada oturup bekliyorum. Torpido gözüne bakalım önce. Torpido gözünde de yok. Yaklaştın Niloya abla, ılık ılık ılık. Hmm, yaklaştım o zaman. Torpido gözünü açtım, ılık dedin. O zaman arabanın içine geçeyim. Belki daha sıcak olur. Ah, kara kara düşünüyorum, yok. Hiçbir yerde yok. Bu çekmeceler de çok küçük, sığmaz ama yine de bir bakayım, senin işin belli olmaz.
Yok. Bakalım. Buralar da boş. Sıcak sıcak, çok sıcak Niloya abla. E, her yere baktığıma göre. Ah, ayağıma bir şey takılıyor ya. Burada bir yer mi var? Aa, orayı bir açayım bakayım. İşte buldum gizli toy boxları. Harikayım ben, buldum buldum. Hadi o zaman açalım. Sarı, yeşil, kırmızı. Kırmızıyla başlayalım. Sakız çıktı. Hangi sihirli oyun acaba? Sihirli çerçeve. Bakalım sihri neredeymiş? Bakın camdan bir çerçevemiz var. Batmıyor hiçbir yerine, değil mi? Şimdi hokus pokus abrakadabra. Bakın batırabildik. Çok sihirli değil mi? Gelin size sihrini açıklayayım. Bakın burada küçücük yuvarlak bir delik var. Görülmesi de çok zor. İşte o delikten kılıcımız geçebiliyor. Yeşil toybox sihirli kutu açalım. Sakız, labirentli oyunlu hem de. Burada ne acaba? Bir sihirli oyun daha. Sihirli çubuklar. Eğlenceli bir sihir gösterisine hazır mısınız? Başlıyoruz. Pulumuzu içine yerleştiriyoruz. Bakın yuvarlak bir pul var. Kapağı kapatıyoruz. Ve birinci kılıcımızı batırdık. Peki diğer ikisini batırabilecek miyiz? Çubuklarımızı daha doğrusu. Aa, ikinciyi de batırdık. Nasıl oldu bu? Üçüncü de batacak mı? İnanamıyorum. Üçü de battı. Ama içinde pul vardı. Nasıl oldu bu? Merak ediyor musunuz? Açıklıyorum o zaman. Kaldırıyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi pul yukarı doğru dik şeklini almış. O yüzden de çubukları batırabildik. İlk batırdığımız çubuk pula dik şeklini verdi. Böylece hepsini batırabildik. Çok güzel. Ve işte sarı toybox sihirli kutu.
İçinden de pembe çıktı. Şakacı kartlar. Hokus pokus. Abrakadabra sihir gösterimize hazırsanız başlıyorum. Burada kaç rakamını görüyorsunuz? beş değil mi? Peki kaçmış? bir. Burada da bir görünüyor. Peki kaç? beş. Çünkü kartın önünde ve arkasında farklı rakamlar var. Böylece hiçbir zaman arkadaşınız doğru rakamı bilemeyecek. Ee Maşa, dondurma arabandan bize dondurma ikram etmeyecek misin? Aa, tabii ki edeceğim Niloya ablacığım. İşte benim dondurma makinem. Kakaolu mu çilekli mi istiyorsun? Çilekli olsun. Ben de kakaolu severim. O zaman hop. Çilekli. Hop. Kakaolu dondurma. Alın bakalım. Hmm, çok lezzetliymiş. Bunları yedik. Daha büyük dondurman yok mu? Var var. Sürpriz. Hmm, bunlar daha büyükmüş, daha lezzetliymiş. Üç tane çok güzel sihirli oyuncaklar çıktı ve sakızlar çıktı. Maşa ile Niloya ile birlikte çok güzel sıcak soğuk oyunu oynadık ve gizli toy box'ları bulduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın.